Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün aynı gün bir şey demeyi unutmuşum. Onu en son diyeceğim ama az öncekinin aynısını yapacağız. Az önceki videomuz bitmişti. Şimdi devamına geçiyoruz. Tamam mı? Bir şey demeyi unuttum da ondan. Hop! Vay! Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Acaba siz aynada beni görüyor musunuz?
Evet.
O zaman hadi bakalım. Devam. Şaşırınca wow deyin, tamam mı?
Tamam.
Hop.
Wow. Wow.
Siz hiç böylesini yapabilir misiniz? Göstereyim size, bakın şimdi. He?
Wow.
Yapamaz mısınız?
Ben yapamam.
<laughs> Oo. Arkadaşlar sizin hepinizi görüyorum şu an. Hop! Uy! Bir daha bakalım. Hop! Vay! Daha yapayım mı aynısını? Uy, uy. Düşüyordum ya.
Wow. Mükemmel.
Ben ne zaman durursam o zaman duracaktır herhalde. <laughs>
Wow.
1, 2, 3, 4. Wow. <laughs> Arkadaşlar, acaba siz çemberimi ne kadar çok sevdiniz? He?
Çok.
Diğer çemberimi de getireyim mi? Hı? Getir.
Getir.
Tamam. Arkadaşlar diğer çemberim de bu halde. Bunun da bir deneyelim, acaba olacak mı? Vay, oldu. <laughs> Nasıl becerdim ya? Arkadaşlar siz hiç kırık yapabilir miydiniz? Oo.
Kırık şişe. Kırığın içindeki galiba kayboldu. Ya da buraya geçti. Neyse. Ben şimdi bunu koyayım. Arkadaşlar bir tane daha yapıp kapatayım. Hop. Dur bir tane. Bir tane daha. Arkadaşlar videomu izlemeyi unutmayın. Herkes benim videolarımı seviyor mu?
Evet.
O zaman her zaman izleyin benim videolarımı. Bir de bir şey söyleyeyim mi size? Acaba şuradaki şeyinden kaça kadar seviyorsunuz? Dua.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar ben bu duaları okuyacağım. Her zaman. Görüşürüz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.